Virat! Beni hiç umursamıyor. Bugün benim doğum günüm. İnsan bir tebrik eder. Baba, sen bana her yıl gece on ikide kutlama mesajı atardın. Ama bu ailede kimse bugün benim doğum günüm olduğunu bile bilmiyor. Öyle ki Virat bile doğum günümü kutlamadı. Yatıp uyudu. Ayrıca Uşa halam da. O bugün benim doğum günümü kutlamadı baba. Bu evde yaşaya yaşaya o da bu aileye benzedi. Seni çok özlüyorum baba. Biliyorum. Nerede olursan ol, doğum günümü kutluyorsun ve dualarını eksik etmiyorsun.
Sana söz veriyorum Sayı. Bu doğum gününü hayatının en güzel doğum günü haline getireceğim.
Zevzek casus.
Hala uyuyor. Uyku canavarı seni. Bir de bana bak. Erkenden kalktım, duş aldım ve hazırlandım. Bütün ev işlerini bitirdim. Şimdi okul için hazırlanıyorum. Ama oysa kalkıp doğum günümü bile kutlamadı. Şimdi görürsün sen. Bence artık onun adı Zevzek Casus değil, Zevzek Uyku Canavarı olmalı. Onu uyandırmayacağım. Ben anneme söylerim. Okula gitmeden bir yere uğrayacağım derim.
Ya, okula gitmeden bir yere mi uğrayacaksın? Nereye gideceksin?
Öyle mi? Az önce kış uykusunda gibiydin. Sen nasıl bir anda uyandın böyle?
Kış uykusu mu? Mümkün değil. Sen etrafımdayken uyuyabilir miyim? Hiç sanmıyorum. O kadar gürültü yapıyorsun ki bütün uykumu mahvettin. Ayrıca bugün sana ne oldu? Kendi sesin yetmiyormuş gibi bir de eşyalarla gürültü yapıyorsun Sayı.
Sabah sabah bana sataşma Virat. En azından bugün yapma bari.
Bugün yapma derken <sighs> bugün özel bir şey mi var?
Hiçbir şey yok. Ben gidiyorum.
Nereye?
Neyse, okula gitmeden önce bir yere uğrayacağım.
İyi ama nereye uğraman gerekiyor ki?
Seni ne ilgilendirir? Sana ne?
Ne olur söylesen sanki. Hey dinle.
Kimse doğum günümü hatırlamıyor. Ve bunu hatırlayan tek kişi artık hayatta değil. Ben belki de bu yıl doğum günümü kutlamamalıyım.
Ne oldu? Sana bir şey soruyorum. Nereye uğraman gerekiyor?
Mabede gideceğim. Mutlu oldun mu?
Mabed. Ama neden birdenbire mabede gidiyorsun? Yani sınavın da yok. Aa, hayır hayır be, o anlamda demedim. Yani öğrenciler mabede en çok sınav zamanı gider ya. Ondan öyle söyledim.
Neden? Sebepsiz yere mabede gidemez miyim? Sebepsiz yere mabede gitmek suç mu yani?
Hayır hayır tabii ki değil. Git, hatta çok iyi olur. Belki içindeki öfke biraz yatışır ve sen huzur bulursun.
Ve mabette Tanrı'ya dua edeceğim. Kendi huzurumla birlikte sana da akıl vermesi için.
Çok iyi düşünmüşsün, et tabii. E şunun için de dua et. İyi bir uyku çekmen için.
Ederim.
Sakin sakin dinle. Sakince dinle. Eğer sen mabede gidersen okula geç kalmaz mısın?
Ben bunu da düşündüm. Şey, bugün birkaç dersi kaçırabilirim ve belki de okuldan erken çıkabilirim.
Sen erken mi çıkacaksın? Cidden mi? Çok iyi. Çok güzel. Kendi başına çalışmayı planlıyorsun. Seninle gurur duyuyorum. Aferin sana.
Bu arada Virat,
Hı?
senin doğum günün ne zamandı?
Benim doğum günüm mü?
Evet.
Sen neden benim doğum günümü soruyorsun? Bunu kutlamayı mı düşünüyorsun yoksa?
Neden senin doğum gününü kutlamayı düşüneyim ki?
Ne?
Sen ünlü biri misin ki?
<laughs> Abi bunu hiç söylememiştim. Ama öyleyim. Ama bu konuda kibirlenmedim asla. Ha, bırak bunu şimdi. Sen neden benim doğum günümü soruyordun?
Bana kendi doğum günümü sorman için sordum Virat. Tanrım, bu kadarını bile anlamıyor.
Senin doğum günün ne zaman?
Sonunda doğru soruyu sordu nihayet.
Ah, neden bunlarla zaman kaybediyoruz ki? Ben bugün öğlene kadar uyumayı planlıyorum. Tamam. <gasps> Evet, yatıyorum şimdi.
Bu arada babam doğum günümü büyük bir görkemle kutlardı. Kutlamaları tam dört gün sürerdi. Festival gibi olurdu, renkli.
Evet, tabii ki kutlayacak. Sonuçta sen onun tek kızıydın. Ve ayrıca bunu kendi gözlerimle gördüm. Bay Kamal seni çok şımartıyordu. Seni o kadar şımartıyordu ki.
E, beni şımartırdı öyle mi? Neden şımartmasın ki? Benim babam benim doğum günümü o kadar güzel kutlardı ki. Kendininkini değil, benim doğum günümü hatırlayıp özen gösterirdi canım. Bazı insanlar gibi değil yani. Onlar hep kendilerini düşünür.
Evet Sayı, o yüzden sen de kendini düşünmelisin ve okula gitmelisin. Geç kalıyorsun.
Zaten okula gidiyordum. Ama sonra senin uyuduğunu görünce seni uyandırayım dedim. Yoksa ofise geç kalırdın. Yani rica ederim.
Rica ederim mi? Aman tanrım. Haftalık iznimdeyim, o yüzden uyuyorum. Ne güzel uyuyordum. Mahvettin. İzne çıktığım zaman güzelce dinlenebilirim zannetmiştim. Ve öğlene kadar uyurum diyordum ama yok. Akşam da bir partiye gidecektim ama sen her şeyi mahvettin.
Keşke herkes böyle şanslı olsa. İstediğinde işe gidiyorsun, istediğinde kaçıyorsun. Vay canına. Benim öyle bir lüksüm yok.
Ha, git o zaman. Neden oyalanıyorsun? Uyumam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.